Süperiyonizasyondan bahsetmiştim. Kanın içerisindeki plazma. E, bu plazmanın içindeki pek çok bileşen bir süre sonra kanın akışkanlığının değişmesine e, ve kanın içerisindeki yağlanma da arttıkça e, bu yağlanma da damarların içerisinde kanla beraber aktıkça bir burada tutunmaya ve bu tutunmayla beraber de damarların tıkanmasına neden oluyor.
Hı hı. Hı.
Şimdi dioksijen ne yapıyor? E, ilk önce kanı süperiyonize ediyor. E, kanın bu şekilde e, geçirgenliği artıyor. E, o bölgeden geçen kan içinde dioksijenle beraber geçtikçe bir, bir önceki artık oluşturma sürecini tam tersine çeviriyor. Oradaki emboliye neden olan yağ katmanlarını, kitlelerini eriterek kendi bünyesine almaya başlıyor. E, bir süre sonra da bu yağlar işte vücudun e, damar içi dışındaki bölgelerinde, depolanabilecek bölgelerine yönlendiriliyor. Ya da dışkıyla beraber atılma süreçleri de söz konusu olabilir. Ya da bu enerjiye çevirme süreçleri de söz konusu olabilir.
Hmm.
Yağ detoksları yapılabilir. E, ya da yağ bazlı diyetler uygulanabilir. İşte nasıl Dukan tarzı protein ağırlıklı diyetler uygulanabilir. Protein beslenme öne çıkarılabilir. E, bu sonuçta protein aslında zincirin son tüketilecek öğesi olduğu için yağın yakımını tetikleyebilir. Bu hani diyetle alakalı bir şey.
Hmm.
Ancak işin totaline baktığımızda vücudumuza alacağımız bir dioksijenil kapsülü yağların en azından damarların içerisinden sökülüp sağlıklı bir bölgede depolanmasını sürecini organize edebilir.